Arkadaşlar bizler Skyblock, Minecraft Skyblock, Minecraft Skyblock, Minecraft. Yoksa yanlış anlayabilirim. Neyse geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar
Siz like atarsanız arkadaşlar like veriyorum. O zaman odun geliyor, bir şeyler geliyor. Odun geldi, ben de biraz ben baltayım.
Benim üstüm niye dolu?
Sen sandığa koysana işte. Benim manyak. Benim yün geldi.
Benim bir yünüm var sadece. Bakarsın biraz.
Evde oynamadık ki biz.
Bak ya şeye bakarsan, sandığa bakarsan çok şey görebilirsin.
Alayım ben bazılarını da lazım da. Bu ne? Kil bloğu. Bu ne? Kil. O kil bloğu. Killer de çok güzel. İşe yarıyor, işe yarıyor.
Bazen çok odun var. Bırak ben kazdım sen gelmeden. O çiğ tavuk.
Senin tarlan yok mu burada hiç?
Kapım var. Kapıyı da kullanmak için yapmışımdır herhalde ben.
Kapıyı niye kullanacağım ben ya?
Şu çift yerine kapı koyarım. Olmaz mı? Ana burası bizim ev oldu biliyor. İyi ev bulduk. Hı. Da böyle yapma. Benim odunum kalmış mı? Ha biraz. Oradaki odunların hepsini alma bırak. Onu söyleyeyim.
Balta ve kürek yaptım çünkü ne çıkacağı belli olmuyor. Zaten kazmam vardı.
Kılıç yapsan yeter.
Canavar gelmiyor.
Oluyor. Ama gelmeye başlıyor.
Gelmiyor.
Ama biraz çok geldi.
Aa, tavuk geldi.
Hı?
Tavuk.
Oradaki benim kapı koyduğum yere yap.
Tohum.
Ne?
Tohum.
Onu bilmiyorum. Tohum bende yok. Karpuz tohumu var. Bak bak.
Ha tamam, tohum olur.
Oğlum benim kafam karıştı.
Suya girmiş bu manyak.
Niye?
Tavuk.
Lan küçücük ama.
Dur biraz da yavruları kapat.
Nerelere?
Buraları.
Oraları kapatacağım ben. Odunum yoktu.
Hayır, şeylerle kapat. Şunlarla.
Ya bırak biliyorum ya onu onlarla kapatacağımı. Şuraya al. Kapatıyorum dur oraları. Ne?
Çok kapat.
Koyamıyorum. Niye?
Şeyle kapat. Dışından kapat. Dış dış. Bak. Burası. O telefon bana ver. O telefon bana ver.
Al be al.
Oraya düşersin sen. Odun yok ki bende daha çok odun yok.
Yapalım. Buradan yaptı. Neyse. İçeriden kapatacağım. Tek bak burası. Burayı da. Sen niye buraları kırdın? Ay kendime vurdum.
Ay.
Kendime vurdum. Buradan çıkar mı acaba? Biz niye buraya normal blok koymadık acaba? Bunları kırmadık. Bizim bir şey olmaz onlar. Bak. Şöyle. Bak. Oğlum geç içeri. Kapat kapını. Heh.
Ama sen kaldın.
Çıkarım. Umarım kral kanal. Yine bakın buraya. Hoppa. Kapat. Kapat. O ya kaldı. Biz niye bu tarla yapmadık böyle? Tohumumuz var değil mi? Okey. Başka tohum var mıymış? Yok.
Bırak sana mutlu bir son vereceğim ben sana. Nerede lan o?
Sen kaç tane tohum var lan?
Ne?
Sen niye buraya toprak blok koydun acaba?
Bilmiyorum. Oğlum onları şey yapsana. Ay gitti tavuk.
Nasıl çıkardın lan?
Çıktım adama çıktı.
Yukarı çıksın bırak. Bu kendisi büyüsün. Biz büyüyünce buraya getiririz.
Tamam. Çapa yok mu çapa?
Ne?
Çapa çapa bende çapa var. Çapa var bende. Çapa var bende. Çapa var bende. Çapa var bende bırakacağım. Çapa var.
Oğlum karpuzlar var, karpuzlar var, karpuz tohumu. Karpuz yetiştirelim.
Allah'ım. Karpuzlar öyle yetişmiyor. Orada iki blok yetişmez.
Ama buraya toprak dizeceğiz.
Ha. Tamam. Karpuz tohumunu sana atıyorum. Karpuzlara karpuz tohumu var bende.
Karpuzu tohuma çevirsene karpuzun tohumunu. Karpuzu tohuma çevir birazını. Bak tamam yeter yeter.
Dur
Burası da yemelik kalsın.
Şunu da şuraya attık mı?
Sen niye yatağa koydun? Bunu aşağı düşürelim mi? Çünkü bu tavuğu bizim besinimiz var.
Yine. Yani bizim besinimiz var.
Ver şu çapayı ver bana. Çapayla şey tohumları. Orada ben toprak dizeyim.
Dur atıyorum. Dur al sana. Ondan sonra al sana. Bunları da ekersin.
Onlar ekilmiyor.
Hı?
Onlar ekilmiyor. Onları ben yerim ya. Senin zaten yiyecek var ya.
Bende var. 12 tane ekmek var.
Çapa.
Hı?
Çapa atmışsın tamam.
Çapa attım ben sana.
Lan yürü git. Şu.
Benim biraz kemik tozum var.
Evet biz bunu birazcık büyütelim ya.
Sen ne yapıyorsun?
Tarlanın şeylerini yetiştirelim.
Kim bir şey yaptığını düşünüyor. Hadi karpuzlar çok var. Hadi karpuzları bir ek de. Bırak şu kenarları.
Orayı işte büyüteceğiz o yüzden. Burayı büyüteceğiz buraları. Sen büyütsene, ben büyütemiyorum. Ya çık. Şey yapıyorum.
Odunum yok, odunum. Onları biliyor musun? Odunum yok.
Tamam ha buraya kazıp bir şeyler toplayalım. İyi ben şimdi üzerini kapatmıştım yanlışlıkla.
Neyi?
O
Ya düştüm.
yatak da var üstünde değil mi?
He. Hiçbir şey yok şimdi. Allah seni korusun. Biraz
Çık.
üzerinde kemik tozu da vardı ya.
Çıksana. Burada şey var. Ne diyor?
Ne bir de o var.
Bu geldi.
Yükseltmeye çalış. Ay. O da yapmaya çalışırken.
O zaman aşağı yukarı. Sıra geliyor. Al saman balyası geldi.
Hakikaten iyi. Ekmek yapabiliriz onlar.
Bilal bunu tohuma çevirseydik buraya ekerdik değil mi? Bize tohuma çevirebilseydik de. Bundan ekmek falan yap.
Acıktığımız zaman. Şu odunları yanlış koydum mu? Bıkıyorum. Ay.
Arkadaşlar biraz çok
Allah'ım. Ve
blok, ben bir baktım blok gelmedi. Oyun dondu. Balkabağı geldi. Balkabağı. Sandık geldi ya. O bir var ya bir tane.
ben şöyle yapamıyorum. Ben yürüyemiyorum dedi.
Ama farklı çukura girmedim mi ben ya?
Giremezsin.
Heh, tamam. Abi bir tane daha odun var. Allah, bir tane daha odunum oldu.
Ben ne kapıyorsun lan?
Getir getir daha. Oo, bir tane daha oldu. Getir.
Ne yapıyorsun lan?
Getir. Bir tane toprağım oldu.
Toprak. Lan toprak.
3 tane toprağım oldu. Bir tane dört tane kilim oldu.
Oğlum git hadi sen içine git.
Tamam tamam. Şunu çevireyim. İşte her şey oluyor.
Sen bunu normal blok yaptın değil mi bunları?
Bir.
Şimdi biz burayı yine biraz daha... Biz tavan niye bu kadar küçük yaptık?
Hı?
Tavanı.
Bilmiyorum.
Tavanı sonra büyütürüz, tamam mı? Oraya toprak dizeceğiz ya. Diz sen.
Gitmiş. Ama ben burada kaydım.
Oradan şeyden gel. Oradan birazdan ben seni alırım. Siz blok yap, blok. Blok yapa yapa git.
Galiba beni Burak buradan, ben burada iyiyim. Yemeğim de yok. <laughs> Selamun aleyküm. <gasps> Bırak bana bir bakar mısın? Bırak.
Ne?
Bırak bir bana bakar mısın?
Bakıyorum. Niye sen bu kırsana. Sen burayı kırıp giysene içeri.
Ne?
Ya benim burada yatağım nerede?
Yok ki yatağı ben koymadım.
Oraya mı götürdün?
Evet.
Sana
Git git. Şeyi al. Yaratıcı al. Al.
hayır.
Al.
Hayır. Öyle yapmayacağız. Bizim yünüm, bana yün gelmişti bir tane. Sen de sevdim. Benim bir tane yün gelmişti. Belki daha
Bende 0 20.
öldüğün için. Aa,
Paso. Paso ne? Dur dur.
şey geldi. Katman kayası.
O gidecek birazdan. O saniye bitti mi gidecek.
Bunu kıramıyor muyum?
Ne şey gitti?
O
Kıramıyorsun onu.
kırmak istiyorum.
2 1. O taş şey geldi.
Taşa dönüştü.
Taş şey.
Taşa dönüştü.
Ne işte. Sen bir şeyler yap.
Aldım ben.
Heh.
Burada o bir taş geldi. Bir taş geldi.
Ne oldu? Birazdan demir de gelir, elmas da gelir.
Toprak üç tane şey geldi.
Ay, toprağın filmi şeye benzemiyor mu? Ah, buldum.
Taş geldi.
Bir basamağa koymazsan
Şimdi artık taş da gelmeye başladı.
o öyle öyle değişecek burası.
Son demir geliyormuş bir daha katmak arası. Akıyor
Aa,
Demir.
Ben de ölmüşüm.
Burada eşyaları alıyorum. Bütün eşyaları aldım. Koruyabildi. Demir geldi.
Burak bir tak bunlarda.
Ben de.
Koy şuraya bir yere. Heh.
Ben oraları taşları kapatayım.
Uğraşacağız ya, uğraşacağız ya.
Creeper niye geldi ya?
Direkt Burak Creeper da gelecekti.
Creeper oradan gelmeseydi bari değil mi? Allah düştüm. Hayır hayır hayır.
Ya dur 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 dur.
Hayır hayır hayır. Hayır çok. Geliyorum. Senin şu kafamı tamam mı?
Allah!
Suya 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 tuttu suya tuttu.
Bu
Hayır imdat. Sus. Öldüm.
Ben ölmedim.
Ya biraz geldi ya. Ay yine mi?
Ne nefes almadım için acı. Oh oh! Allah! Koş çabuk koş koş. Koş.
Ha, tamam ben çıktım. Sandıkta ne varmış? Hiçbir şey.
Ben öleceğim.
Gel.
Allah!
Lan gelsene ya manyak. Creeper her yeri patlattı.
Allah düşeceğim. Ben geliyorum. Beni kurtar buradan. Orayı düzeltme.
Yukarıda düzeltmeye gerek yok. Allah'ım blok aldım dur. Sen bir çık. Çık hemen bir şey topla. Çık. Kenara atla. Atla. Atla atla atla.
Oh be. Ölüyorum ya.
Sen o demir işini nasıl kıracağız?
Hani odun vardı da bir tane.
Ver.
Bırak. Merdivende odun yok mu?
Biz şu odunları kıralım ya.
Şu odun da yok mu?
Biraz hayır. O sen hava odunları kıralım ya.
Zaten öldüreceğim beni. Öldüm zaten. Şu bloğu da kapatayım benim. Benim varmış.
Orayı ben kapatırım, bende var. Bu ne ya? Bizim onların
Ay şu evi de kırmayın. Kır. Şöyle.
o gün gelir.
İşte daha iyisi. Evi düzeltiriz.
Biz niye hiçbir normal odundan yapmadık ya? Değil mi? Aa, tavan odundan yapmışız.
Hı?
O tavan odundan.
O zaman tavanı kır.
Aa, taş. Taş taş, iki tane taş.
Nerede?
Aa, üç tane taş var. Ben burada bırakmışım. Bunları kırarız. Çok dikkatli kıracağım.
Oh, ben suyu kapattım artık.
Yukarıda, biz yukarıdaki toprakları kırsana. O şeyi bozuldu. Taşın üzerini kapattım.
Bırak kapat toprak.
Bırak kafa atan iyi.
Ya ay!
Üstünde ne vardı?
İki tane toprak vardı.
Ya bir şey olmaz.
Dört tane de elmas var.
Ben de inandım biraz.
Bak şeyden almıştım ben. Evi kırıyorum ben. Balta yaparız bana ya. Balta da yapalım. Hardcore serisi var ya, ölünce bitiyor.
Oğlum çok kötü ya, değil mi arkadaşlar? Eğer siz abone olup like atarsanız burada her gün video çıkacak. Değil mi?
Evet.
Ama abone olup like.
Bu Skyblock serisinde ben attım buraya. O yüzden ikimiz oynayabiliyoruz.
Arkadaşlar eğer Bilal'in düşünmemesini daha fazla istemiyorsanız yorum like atıp abone olmayı unutmayın. Az daha video sonlayacaktım. Ay taş düştü.
Doğru.
Alamıyoruz. Taş gelmiyor. Taş gel. Gel.
Ay. Şey balta, ay, kazmayla demiri kır ya. Daha gelir. Elini.
Oğlum bir de bir tane taş ver.
Bak niye bir tane? İki tane istesene.
Ha buradan su. Bak şurada. Şurada ya. Al. Oğlum bak o. Artık oradan aşağı gidiyor bak. Manyak gibi gidiyor. Ben sana ben bir ayak çıkayım. O taşı kıracağım, alacağım. Su var bir de. Suyu güzel o. Var ya. Hop oradan.
Hadi su al onu götür. Hayır.
Atma onu al.
Al biraz daha.
Gideceğim.
Dur. Orayı da kapatalım. Bir tane takım.
Bak kendi tutmuyor.
Senin merdiveni niye kırdın? Evet.
Odunlar düştü.
Su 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 su. Bu nasıl işte kaldı? Yeri niye kırıyorsun arkadaş?
Oğlum üstü de ya. Yağmur yağsa yağsın.
Sen çıkmışsın.
Ne? Başka bir şeye girerim. Senin dünyalarına girerim.
Tamam.
Ben NB dünyasına bak.
Ay onu giymeyeceğiz. <laughs> İşte. İstemiyorum.
Niye ya?
Şey girelim mesela. Vardı ya paşa köpeklerimiz vardı. Onu girelim hadi. Arkadaşlarımıza böyle dünyayı gösterelim.
Hayır.
Bilmiyorum.
Hı?
Bilmiyorum.
Ya bırak o ben dünyayı sevmiyorum ya.
Hı, ya anlatma.
Sevmiyorum.
Nerede o dünya?
Köy dünyam var mı lan? Aa, rastgele başlamış. Hayatta kalmada. Hayatta kalmada başlamışım işte burada.
Hayatta kalmayı.
Ha, tamam da.
Dur dur ben geleyim.
Bak sen gelmişsin. Lan bu bizim şey değil mi? Bir evimiz mi vardı bizim? Ben bir maden buldum. Tam da gidilecek ev. Şuraya bir ev yapacağım. Bak.
Nasıl mi? Burada önceden kırılmış ağaçlar var.
Lan. Lan arkandayım gel de.
Dur dur şeyleri. Burada su var mı acaba? Çünkü biz ağaç var.
Vardır ya niye? Ama kocaman maden var.
Oha.
Allah!
Atlama.
Öldüm.
Yine
Aşağıda da su gördüm.
su olsa iyi.
Neredesin?
Odun kazacağım ben.
Neredesin oğlum sen? Ben göremiyorum.
Odun mu bak odun al.
Gördüm.
Ya böyle adım görebiliyor musun? Aa bak böyle adım göremiyoruz.
Hı?
Böyle adım göremiyoruz.
Biliyor muydun? Aşağıda iskelet okçu var. Merhaba. Zombi. Sen niye benim kolumu aldı biliyorsun? Git lan. Sen ne oldu lan? Sen ne oldu?
Al düş.
Hayır. Aha, ölmedim.
Oh canıma da değsin.
Öldüm.
Oh.
Ben seni konuşmuyorum. Arkadaşlar biz biraz...
Şaka yaptım, vurdun bana.
Ben gidiyorum baba. Şöyle eğileyim de biraz benim hizmeti gözümde görürsün. Hayır. Herkesin ayrı ev olacak bunun.
Hayır ya.
Bilal Salih. Onu benim aşağı düşürmen. Odun kırıktı. Adamı göremezsin ki.
İnşallah. O köy sesi miydi?
Evet.
Neredesin Burak? İsmini göreyim de. Ha, gördüm senin ismini.
Dur az bakayım. Köy mü var?
Bir yerlerde kör olması lazım. Hikıt diye ses çıktı.
Hmm diye.
Hmm diye ses çıktı. Bak bence şu dağın ilerisinde köy var.
Mesela sen oraya bak.
Tamam.
Ben de havuza doğru bakayım.
Aa, meyliler var, meyliler var. Biz hani birlikte oynamıyorduk?
Niye sen benim yanıma geldin o zaman? El biraz hele. Burada köy olabilir. Bakalım. Köy. Ruhum sesi sana geldi mi? Bana gelmedi. Demek ki senin olduğun yerde ilk senin olduğun yerlerde köy var. Çok çok.
Sen neredesin ben de oğlum.
Adayken görmüyor musun? E ben de biraz daha da aydınlık. Senden niye o kadar karanlık?
Lan ben daha gittim. Ah, creeper. 4,5 kalbim kaldı. Neredesin Burak?
Dur ben senin adını görebiliyor muyum bakıyorum. Sen nereye doğru gittin? Manyak hadi. Sen kendine bence kılıç yap.
Allah bir zombi olmasa. Vurdum. Şimdi neredesin yani?
Ben sokaktan hızlıca kaçıyorum. Ben bir kule yapacağım biraz orada dayanacağım.
Ya bırak, ben burada kaldım. Oralarda kendime bir yer yapayım da.
Bu taşı. O kapattım.
Ağacın yanında bir yer.
Evet,
Creeper. Dur oh toprak toprak. Toprak. Örümcek gelirse örümceği.
Şey aldım onu.
Ya niye aldın?
Ya dur bir tane şey aldım. Uyuyalım bırak bir yatak alalım ya.
Ya bak çok korkuyorsun.
Yatak alalım bir ya.
Ha bak.
Al al.
Ben girme.
Ben nerede bu değil? Ben nerede bu değil? Şimdi burada olur.
Ha. Ne yapayım? Oynamasın oynamam ben burası.